Merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Üsküdar'da yapıyoruz. Seçmenlerimize TÜİK enflasyon rakamını yüzde kırk sekiz küsür olarak açıkladı. Seçmenlerimize, vatandaşlarımıza sizce bu rakam doğru mu değil mi? Sizin enflasyonunuz yüzde kaç diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. TÜİK dün bir açıklama yaptı. Enflasyonu yüzde kırk sekiz küsür olarak açıkladı. Sizce bu rakam doğru mu? Sizin enflasyonunuz yüzde kaç?
E doğru olsaydı bu TÜİKçiler değişmezdi. Devamlı altı ayda bir değişiyor. E niye de, niye değişiyor? He?
Sizin konuşmanız için bir şey diyemiyorum ben.
Benim konuşum diye bir şey yok. Benim istediğimi söylersen orada durursun. Benim istediğimi söylemesen orada duramazsın.
Öyle diyorlar.
Doğru mu?
Rakam doğru mu yanlış mı efendim? Yüzde kırk sekiz.
Rakam doğru değil ama öbürlerinden nispeten yine biraz doğru yani. Biraz
Çok çok.
Daha yüksek.
Yüksek yüksek. Aldı başını gidiyor vallahi.
O zaman yüzde yüz. Teşekkür ederim.
Şu anda.
Enflasyon yüzde kaç sizce?
Bu şey doğa, doğalgaz,
Hayat pahalılığı.
Hayat çok pahalandı.
do, doğalgaz çok geldi, elektrik çok geldi. İndirim yapsınlar. Ha, bir de hastalara baksınlar. Hastaların tedavisine baksınlar.
Çok te Kaç enflasyon yüzde kaç?
O yanlış bir kere. Yüzde seksenin üstünde.
Yüzde seksen üstünde.
Evet. Ya, doğalgaz, böyle hepsi, çarşı pazar hepsi öyle.
Doğalgaz, elektrik, market, çarşı, pazar fiyatı yüzde seksen üstü.
Evet. Ben çünkü ben şimdi yirmi yedi sene yedi ay devlet memurluğu yaptım. Çalıştım, emekli.
yirmi sekiz sene yakın.
Ha. Emekli olalı da yirmi altı sene oldu.
Maşallah.
Ha, çok şükür Allah'a.
Genç yaşta emekli olmuşsunuz efendim.
elli yaşında oldum.
Çok iyi.
elli yaşında Türk Telekom'da ben memurdum orada. Oradan emekli oldum.
yirmi yedi yıl, yirmi sekiz yıl yakın çalıştınız, emekli oldunuz.
Ha, ha. Evet.
Enflasyon da yüzde seksen bir şey değil.
Ama şu anda iki kişiyiz. Hanımla beraber benim aldığım maaş bana yetmiyor.
Bir de ev kirası hiç yetmeyecek.
Ha, ev kirası olsa hiç yetmeyecek.
TÜİK dün enflasyon oranını yüzde kırk sekiz küsür olarak açıkladı. Sizce doğru mu? Enflasyon yüzde kaç?
İnanmıyorum ha, piyasa gel şurada pazara gir, kaç olduğunu gör pazarda.
Yüzde kaç yaklaşık size göre?
Bana göre ben şu anda yüz lira on lira oldu yani. Ben ben Türkiye'de önemli bir iş adamıyım.
Yüzde, yüzde doksan.
Yurt dışında işlerim var. İlk defa hayatımda bak minibüste geldim Üsküdar'a. İlk defa.
Kıyamadınız mı?
Arabama bu kadar pan, benzin, bu kadar ele, apartmandaki daireye otuz bin lira elektrik parası yerine yetmiş yedi bin lira geldi bugün. yetmiş yedi bin lira. Yüzde kaç ediyor?
Bir daire bir apartmana mı?
Bir apartmana yetmiş daire var ama eski, eskiden otuz bin lira geliyordu.
Ha, yetmiş bin lira öyle mi?
Şimdi yetmiş yedi bin lira geldi. Kaç oluyor enflasyon?
Yüzde yüz yirmi.
Ha? Kaç oluyor beyefendi enflasyon?
Yüzde yüz yirmi.
<laughs> Ha?
Ona göre düşünün diyorsunuz.
Ha? Ha? Tabii o kararı o verecek işte o zaman. Ha? Millet şimdi bakkala sordum, mum kalmadı diyor bana. Akşam insanlar mum yakıyor ya. Mutfağa koymuş bir mum, elektriği yakmıyor. Ciddi söylüyorum öyle ya.
Kalmamış.
Ki ben Tayyip Erdoğan'a oy veren adamım yani.
Enflasyon yüzde kırk sekiz küsür açıklandı.
Yalan.
Sizce kaç?
Yüzde seksen.
Teşekkür ederim.
Enflasyon yüzde kaç?
Enflasyon bugüne kadar benzini devlet e, halka veriyordu. Bugün yurt dışına, Almanya'ya git bakalım.
Abi sorumuz o değil. Enflasyon yüzde kırk sekiz doğru mu değil mi? Bunu soruyoruz.
Doğru.
Teşekkür ederim.
Enflasyon kırk sekiz çok yükseğe gitmiş de.
Daha fazla diyorlar. Yüzde doksan diyorlar.
Yok yok, yüzde doksan falan yok. Şimdi bu para para biriminde kapalı çarşı dolarla endeksli oynama yapıyor.
Kaç var?
altı yedi kişi aynı firma gibi.
Abi Senin geçen sene aldığın benzin, e, ürün, elektrik, doğalgaz yüzde kaç artmış? O enflasyon demek işte. Yani on liralık şey yüz lira olmasa yüzde doksan.
O, o, O enflasyon değildir.
Ne?
O doların kalkışıyla bir bahaneydi.
Enflasyonu anlat bana. Enflasyon nedir?
Tamam. O bir bahaneydi. Köylü üretimi domates, patates, soğan vesaire filan. Yani bu hatta fiyatları düşüktür bile.
Abi geçen sene mazot yedi liraydı, şimdi on beş lira.
Mazottan bize ne? Benim arabam yok diyeceğim değil mi?
Niye? Senin araban olmasın, sen belediye otobüsle geliyorsun.
Ama mazot nereden geliyor? Mazot geldiği zaman pahalıdır zaten. Yetiştiremiyor.
Abi teşekkür ederim. Enflasyon düşük dedin, sağ ol.
Bence çok daha yüksek.
Yüksek. Yüzde kaç mesela efendim?
Yani yani seksen doksan diyemem ama elli altmış arası tahmin ediyorum. İyi.
İnanmıyorum.
Gelin. Yüzde kaç? Kendi rakamını söyleyin.
Yüzde altmış şöyle diyelim. Ben çiftçiyim. Gübre on, bin üç yüz liraydı, on üç bin lira oldu.
Tonu değil mi?
on üç bin lira oldu.
Çok fazla artmış.
Kendisi gitsinler D A P gübresini alsınlar bakalım ki kaç paradır.
D A P gübreyi alsınlar.
Alsınlar.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Yüzde kaç?
Enflasyon zaten batmış ki yani. Enflasyon denen bir şey.
Yüzde kaç?
Yüz, yüzde fazladır abi, ne fazla? Bugün her
Devlet kırk sekiz açıkladı. Sizce yüzde kaç? Yüzde seksen mi doksan ne?
Valla bence fazladır. Yüzde ellinin üzerindedir.
Yanlış abi. Şu anda zaten bir asgari ücret dört bin iki yüz elli lira. Yani zam e yapmasalar daha iyi. Zaten şu anda bir e, A yüz bire gidiyorsun. Millet bir peynire yirmi lira verirken şu anda kırk lira veriyor.
Yüzde yüz diyorsun.
Şu anda yüzde doksan oranında olması gerek.
Çok teşekkür ederim. Enflasyon yüzde kaç? TÜİK yüzde kırk sekiz açıkladı.
Enflasyon şu anda yirmi beşlerde herhalde.
E, TÜİK bile yüzde kırk sekiz açıkladı ya.
Ya kırk sekiz değil ama desin. Kimin ne olduğu belli.
Devlet kendisi yüzde kırk sekiz dedi, sen yüzde yirmi beş diyorsun ya. Böyle bir şey var mı?
yirmi beşlerde ancak var. Şimdi yarın öbür gün bir daha düşecek onlar.
TÜİK kırk sekiz açıklıyor. Sen soruyu anladın mı? Devletin kendi kurumu diyor ki enflasyon yüzde kırk sekiz.
Anladım. kendi Evet.
Siz diyorsunuz ki yüzde yirmi beş. Böyle bir mantık yok.
Yüzde elli nereye zam geldi?
Petrol yüzde yüz zam geldi. Yüzde yüz yirmi.
Yok ya, Avrupa'ya bir git, adam zar zar.
Ya konumuz Avrupa değil. Geçen sene yedi bin lira.
İşte bizim aynı durumumuz da aynı.
Hiç kimse şey olmaz yani. Görmüyor vatandaşın.
Amca bir çıkar bak, kamera var önünde.
Hiç artmadı, bir şey artmadı. Fiyatlar artmadı.
Her...
Ekmek, ekmek bir yirmi beş. Bak ekmek bir yirmi beş. Hiç artmadı hiçbir şey.
TÜİK dün enflasyonu yüzde kırk sekiz açıkladı. Doğru mu yanlış mı, yüzde kaç? Gerçek.
Ya enflasyon yüzde yüz rahat rahat.
En az yüzde yüz.
Rahat rahat, sakin sakin yüzde yüz. Her şey çünkü arttı. Ama ne yapsın?
Ne yapsın?
Emir kulu yüzde kırk sekizde kaldı diyorsun.
Hayır yani ne yapsın? Yüzde yüz zam yapsa bir şey değişmeyecek. Hani her şeye zam geldi.
O.
Yüzde yüz al vatandaşa da emekliye, memura da yüzde yüz verse netice değişmeyecek. Bir, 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 sıfır, sıfır.
Ama öyle bir şey yok.
Yani almadan vermek sadece Allah'a mahsus. Tamam mı? Hükümet de yüz senin cebinden alacak enflasyonla sana elli verecek. elliyi kurtaracak.
Enflasyon yüzde kırk sekiz diye açıkladı devlet. Ha. Sizce enflasyon yüzde kaç?
Vallahi devlet bir taraftan alıyor, bir taraftan veriyor yani.
Yüzde kaç sizin enflasyonunuz? Yüzde yüz mü?
Yüzde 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 olmadı ama yakın yani.
Yakın. Yüzde doksan o zaman. Teşekkür ederim.
Yüzde doksan.
Efendim o Kesin.
Yüzde yüz abi. Evet, kesin yüzde yüz.
Teşekkür ederim. Ee, TÜİK'in enflasyon oranı yüzde kırk sekiz olarak açıkladı. Enflasyon yüzde kaç sizin enflasyonunuz?
Yüzde beş yüz enflasyon.
Nasıl?
Evet, yüzde beş yüz.
Bir örnek verin, nasıl yüzde beş yüz?
Geçen sene yüz liraya aldığın malı şimdi yüz kırk sekiz liraya mı alıyorsun? Ben geçen sene bir milyona aldım bir ton gübre.
Ha?
Bu sene on beş milyon. Hesapla bakayım kaç para.
Ona göre yüzde beş yüz benim gübre.
Eh, gördün mü ya?
Memleket nerede abi?
Edirne.
Edirne.
Trakya gübre bizim benim şey yüzde beş yüz benim için.
Evet. Yüzde beş yüz.
Çok teşekkür ederim.
Neye göre hesaplıyor da neyi açıklıyor?
Sizin enflasyon yüzde kaç? Doğru mu yanlış mı? Sizin...
Yanlış yani, neye göre hesaplıyor?
Sizinki kaç peki? Yüzde kaç doğrusu?
Ya bir markete gidiyorum, bir beş kilo yağ alıyorum. beş beş kilo da un alıyorum. Şeker alırken diyorum ki küp şeker küp şeker mi alayım, toz şe- toz şeker mi alayım, ikilemde kalıyorum.
Zor mu hayat?
Zor tabii ki.
Kaç?
Hiçbir bilgim yok, öyle söyleyeyim.
Çok açıkladı.
O şey yap, konuşmak istemiyorum yani o konu o konuda fikrim yok yani.
Teşekkür. Yani hayat pahalılığı.
Enflasyon doğrudur. Gene düşecek. Önümüze düşecek. Bak göreceksin.
Nereden biliyorsun düşecek?
Ben biliyorum onu.
Düşecek.
Ben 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 otuz altı tane devletçi gezmiş adamım.
Tamam.
otuz altı. Düşecek tabii.
Devlet TÜİK enflasyonu yüzde kırk sekiz açıkladı. Doğru mu? Sizce enflasyon yüzde kaç? Hayat pahalılığı.
Şu yaz dönemine doğru daha düzelecek bence.
Şimdi sizce bugün biz bir yazın soruyoruz.
Olmalı. Yani bir yılda bir yılda nasıl dört mevsim var? Ve enflasyon tabii ki inecek, çıkacak, düzelecek. Yaşam, Yaşam yaşayacağız böyle böyle öleceğiz, imtihan.
yok yani. Çok teşekkür ederim.
Yani bir altmış yetmiş arasında tahmin ediyorum.
altmış yetmiş arasında. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ya yirmi dokuz diyorlar. Yani Dün sekiz.
kırk sekiz dün açıkladı. kırk sekiz.
kırk sekiz. Ya tam bilgim yok onun hakkında. Hani takip, yorum yap.
Teşekkür ederim.
Şey
Efendim hoş geldiniz.
Gerçek enflasyon diye bir şey yok ya. Dünyada dünyada var bu enflasyon denilen şey. Dünyada var.
Elbette var. kırk sekiz
Dünyada dünya ya ben ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak. Ben Fransa'ya gittim, Paris'e gittim, Cezayir'e gittim, Gürcistan'a gittim, birçok ülke gezdim.
Sorumuz o değil efendim.
Sorumuz Türkiye Cumhuriyeti'nde Özgürlük dersen özgürlük, bolluk dersen bolluk, her şey var usta.
Özgürlük var mı? Biz sokak röportajı yaptık, on dört hapis cezası aldık.
Var, her şey var.
Size var size.
Bugün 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 bak ben size bir şey söyleyeyim mi?
Muhalefete yok.
Türkiye Cumhuriyeti'nde o kadar özgürlük var ki Adam adam çıkıp Cumhurbaşkanına, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı o olmuş bu olmuş.
Nasıl?
Önemli değil. Çıkıp Cumhurbaşkanına küfür edebiliyor ya. Bu ne demektir ya? Böyle bir şey mi var ya?
Değil. Doğru. Yüzde yüzün üstünde bana göre.
Yani ben doğru olduğuna inanmıyorum.
Daha yüksek.
Daha yüksek tabii ki de yani.
Yüzde kaç bir oran verebilir misiniz? seksen, doksan, yetmiş, yüz elli, beş yüz.
Yani bilmiyorum, yüzde yüzden fazladır diye düşünüyorum.
Bunu herkes biliyor ama ee, evet. Ee, yani en az yüzde yüz olduğunu herkes biliyor. Benim söylememe gerek yok.
TÜİK yüzde kırk sekiz açıkladı enflasyon. Doğru mu sizce enflasyon yüzde kaç ülkede? Dün açıkladı yüzde kırk sekiz küsür açıkladı. Sizce bu oran doğru mu, daha yüksek mi değil mi?
Bence doğru.
yüzde kırk sekiz.
Çünkü kışın sebzelere zaten her zaman zam geliyor yani.
yüzde kırk sekiz doğru.
Doğrudur muhtemelen.
O bile Çok.
yüksek.
O bile yüzde kırk sekiz bile çok diyorsunuz. yüzde yüzden fazla diyenler var da o yüzde kırk sekiz bile çok öyle mi?
Yani çok değil mi? Enflasyon aşırı.
Bence yüzde yüz.
He?
TÜİK'inki bile doğru. Yüzde yüz.
Olabilir de o orada zaten dertliyiz biz yani, onda sıkıntı yok. Ben AK Partiliyim, Tayyipçiyim daha doğrusu, AK Parti değil de Ama hayat pahalı gerçekten.
Dertliyiz. Ama pahalı.
Şimdi zam aldık biz. Zam zam aldık, gidiyorum orada bir köfteli kıyma alıyorum, iki yüz lira gidiyor.
Tabii ki çok daha fazla yüksek.
Ne kadar mesela size göre çarşı pazarda geziyorsunuz?
ee, Yani yani oranlamasını vuramam ama yani enflasyon çok muhtemelen çok daha yüksek. Çünkü gelir giderin çok altında, gider de gelirin çok fazla üstünde yani.
TÜİK dün enflasyon oranını yüzde kırk sekiz küsür olarak açıkladı. Sizce bu oran doğru mu? Gerçek enflasyon nedir ülkemizin?
Yani şimdi TÜİK Başkanı çok kolay bir şekilde görevden alınıyor. Yani bu konuda insanların e, güveninin kazanılması lazım.
evet,
Pek güven verdiğini söyleyemem. Pek güven verdiğini söyleyemem.
Çok teşekkür ederim.
yüzde ellinin üstünde.
Üstünde.
Şuradaki vatandaşları görürse bakın ekmek kuyruğundaki insanların enflasyon ne olduğunu görürler.
yüzde elli mi çok çok teşekkür ederim. TÜİK'in yüzde kırk sekiz açıklaması var. İnanıyor musunuz? Gerçek enflasyon?
Kes, kesinlikle inanmıyorum. Daha da yüksek. Hayır. Ben şu anda yüzde altmış, yüzde yetmişlerde olduğuna inanıyorum.
Şu anda doğru değil bu rakam. Benim bildiğim kadarıyla yetmiş seksen arasında.
Evet arkadaşlar, biz özellikle yanlarına gitmiyoruz.
Ee, mahcup olmasınlar diye. Halk ekmeğin kuyruğunu görüyorsunuz. Hava çok soğuk. Üsküdar meydandayız. Gerçekten insan üzülüyor. bir nokta yirmi beş lira halk ekmek almak için saatlerce kuyrukta bekliyorlar. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Ee, keşke siyasi büyüklerimiz basit basit konularla ilgileneceklerine halkın gerçek sorunlarla ilgilenseler. Tencerenin zor kaynadığını, üç beş kuruş az ödemek için e, halk ekmek kuyruklarında ne çektiğini görseler. Evet, TÜİK dün enflasyon oranını yüzde kırk sekiz açıkladı. Ee, sizce bu oran doğru mu? Gerçek enflasyonumuz yüzde kaç ülkede?
Size şöyle anlatayım ben bu durumu. Ee, korona aşıları alındı ülkemize. Yani bence ülkemiz bunu alabilmek için para bastığını düşünüyorum. Amerika'da bile enflasyon bayağı yükseldi. Geçen sene mazot, evet, orada bile yükseldiyse ülkemizde bu kadar yükselmesi normal.
Orada yüzde yedi oldu, evet.
Hani ülkemiz şu an çok kötü bir durumda. Allah sonumuzu hayretsin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Yani doğru olabilir ama e, enflasyon çok yüksek. Bu millet tabii yani enflasyon yüksek.
Daha yüksek.
Bu millet eziliyor yani. Biz mesela
yirmi yıldır AK Parti yönetimi, hem enflasyon yüksek, millet eziliyor. Niye yine AK Parti'ye oy veriyorsun o zaman?
e şimdi ama o başka kimse yok şu anda onun karşısında.
Ha, daha güvenen yok.
Daha güven verecek biri olsa ta, elbette.
Verirsin.
Yani
Yani paranın alıcı gücü.
TÜİK yani devletin kurumu olduğu için yani güvenilir bir kurumdur.
Doğru mu?
E, neticede yani e, yatırımlar yapılırsa, tarıma mesela arazilerimize ekilirse e, önemli, yani üç değişik iklime sahip bir ülkede, Türkiye'de yaşıyoruz. E, Karadeniz, Akdeniz ve Karasal iklim. E, bu iklim çeşitlerine uygun arazilerde tarım e, ürünleri ekilirse enflasyon düşer. E, yani sanayide olsun, endüstride, turizmde önemli yatırımlar yapılırsa ülke ekonomisi daha da gelişeceğine inanıyorum yani.
TÜİK enflasyon oranı yüzde kırk sekiz küsür açıkladı. Bu orana inanıyor musunuz? Gerçek oran nedir ülkede enflasyon?
Yani şu anda tam bir araştırmadım çünkü artık bir anlamı yok gerçekten.
Sokakta, çarşıda, pazardasınız zaten görüyorsunuz. Sepetlerden alın, defter, kalem.
Yani yüzde kırk sekiz değil gerçekten. Onu söyleyebilirim, daha fazla.
Daha fazla. Çok. TÜİK enflasyon oranı yüzde kırk sekiz küsür açıkladı. Bu
Ne yüzde kırk sekiz, yüzde bin ya. Bin, bin ne kırkı? Bir tabak, baba bir tabak yemek olmuş elli lira. O da hormonlu, yenilmiyor, sana yemin ederim.
ona göre
Üç ay önce, üç ay önce elli liraya dört kişi yemek yiyordu. Şimdi bir kişi yemiyor. Nasıl?
o da, o da hormonlu.
Nasıl? E, tabii canım ya, yenilmiyor ki. Salatalık.
Yüzde bin.
Aynen aynen, yüzde bin ne yüzde kırkı? Yalan, onlar hikaye.
Çok teşekkür ederim.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.